Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Duy Beni'nin son bölümünden son final sahnesi kamera arkası görüntüleri getirdim. İşte Ekin ve Kanat'tan yine muhteşem sahne gelecek arkadaşlar. Herkes final bölümü çok merak ediyor. Tabii final haberine herkes üzülmüş durumda. Bakalım nasıl olacak, dizimiz nasıl bir sonla sevenlerine veda edecek. Eğer sizler de finalle ilgili yepyeni haber ve bilgiler, kamera arkası paylaşımlar görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.